Ne oluyor lan? Ürün tanıtımı olduk lan. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Açış kapıyor. Yapma güzel kardeşim. Lan! Oyn! Oynama güzel kardeşim. Bak beni deneme. Şurada de konuşalım mı? Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Onları tek başıma avlayacağım diye yani Erlik bir anda Gel hele gel gel ya, <laughs> Ne oldu lan niye kaçıyorsunuz? ya aga şikerler bu ne amına kaçıyorsunuz? Başlamadı tekvandoya başlayamadım pandemiden ne tekvandosu? Niye tekvandoya başlıyorsun ya? İstanbul Sözleşmesi de gitti yani. kim yarıyor kim koruyacak bizi bizden başka? Ha? Ne saçma saçma? <laughs> kim yarı, kim koruyacak bizi bizden başka? Ha? Ne çok saçma saçma hareketler denirdin mi ya? <gülüyor> <gülüyor> Yine salak bir Ferit edit ya. Bu ne ya? Ha? Ben Hiç internette otel aradınız mı? Ne yapalım? Taşlama yapacakmışız. Ağır olurmuş yağda. Ya ağır mı ağır olmaz. Bu hayatta her şeyin kızartması güzel. Ben kızartmadan devam etmek istiyorum. Mesaj babamdan gelmişti. <laughs> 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 Özür dilerim. Bunu biliyorum maalesef. O yüzden gülmedim. Özür dilerim. Bir şey değil mi? Duru, duru, duru. Uğur. Kanka, kanka depon markasına şey geldi. GM geldi. Gelsene bir iki seni çağırıyor. Oh, Yine de komik. Manyak mısınız? Kaç yaşında adam mısınız? Yaptığınız şapaya sokuyor. Get some help. Hadi ben seni yanınıza bırakayım. <Gülüyor> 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 dur dur dur. dur. La <laughs> Ivo, bir şey oldu mu? Kapıya <laughs> gel, <laughs> gel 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 gel. Dur şu karda, dur şu karda. Gel lan gel lan gel. <Gülüyor> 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 Nasıl pelsa konuluyor ki? Pelteklik testi varmış valla. Peltek olduğumu nasıl anlarım? Peltek olduğumu nasıl anlayacağım? Su şişesini su şişesi diye söylüyorsan. Su şişesi. Bunu söyleyemem. Su şişesi. Su şişesi. Lan! Şinasi bu senin son şansın. Şinasi bu senin son şansın. <laughs> Bunun perteklikle alakası var mı cidden? Işte? Ne yapıyorsun kardeş? Bana su veriyor artık. <laughs> Eren videodan devam edeceğiz. Ya yani. O ben zeliyim ha. Gel ayakta yapman bari. Bak! Gel yer. sen. Bak Gökhan, Gökhan, ne, Gökhan. Şu da bak. Ne? Arkadan git E'ye bas ona yaklaş. Aa o mu? Atlıyorum üstüne. Oo atla. Allah Allah. Hadi lan. E'ye basıyorsun bir şey olmuyor. Klişi garnet ister misin? Buna bir haller oluyor. Mavi ışığım bitti. Mavi ışığım bitti. Kaç? Yaklaş, yaklaş. Ne yaklaşacağım lan? Geliyor bunu kodum. Biraz dur O ne lan? Hazırım ben. Hadi. <laughs> <laughs> Sik meseler bari. Ay, <laughs>

ya Allah'ım ya Rabbim. Selamünaleyküm abi Ferit abi buradan geçti mi? Ferit abi. Efendim kardeşim. Abi Naru'dan tek yemişsin seni. Ben sana Ece demeyi seviyorum. Çünkü Ece benim için anlamlı bir kelime. Niye? Senin ismin Ece. Başka? O kadar. Başka. Ecevit, Raşan, Bülent Ecevit. Sen sen. Ah kendimi kapatıyorum yine ya. Sen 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 Merhabalar. Hayırdır <bre> <gülüyor> <gülüyor> Allah seni vermesin oyun. <laughs> Hello. <gülüyor> gel gel al. <oğlum>. Selamun aleyküm. <laughs> <laughs> Şimdi 2 metrelik vampir kadın var bugün tamam mı? Bugün 2 metrelik vampir kadın var oynayacağız. Oyun ne kadar korkunç olabilir yani? <laughs> <Oy>! AAAAAAAA Ben evet, nefret evet. ediyorum bak bir şey ne zaman evleneceğim bir de çocuk ne zaman birinci yapıyor, ikinci ne zaman Ananın zamanı sana ne lan pezevenk Hayır zaten, ben zaten bizim toplumda abi. böyle e, step by step ya mesela şöyle oluyor Sizin çocuk da üniversiteyi kazanamadı bu sene kazanacak mı acaba mezun oluyor ha, ne zaman mezun olacak sizin çocuk mezun oluyor ondan sonra Sizin çocuk iş bulamıyor galiba ne zaman işe girecek sizin çocuk galiba evlenemiyor. La evlendi bunun acaba sikmiyor kalkmıyor. Çocuk ne <laughs> zaman onu verecek var? Askerlik ne zaman. Önce sana da orospu. Orası... <laughs> C geliyor, C geliyor. Aa, buradayım. O ne oğlum? Favori aktivitem kafama creepur düşmesi. Selam aleyküm. Bra. Perdesi indi bir düşman kaldı 1 düşman Dağların arasından sikkime giden bir yol buldum Çok kısa bir yol herhalde Neşe <laughs> işaretleme olsa ya <laughs> Bombanın süresi varmış <laughs> Götümde patladı amına koyayım. Salak elazın seni. sap vereceğim sana. bu hayatında bu kadar lüzumsuzluk e?